Halk bir yabancı kural tanımazın elinde oyuncak olmuş.
Kralın bir rüyasını yorumlamakla zavallı halkın başına ne tür çorapların örüleceği belli değil.
Selam Yüzarsife.
Selam Yüzarsife. Selam Selam Bilge Yüzarsife.
Selam Bilge Yüzarsife. Selam Yüzarsife.
Selam Yüzarsife.
Selam Bilge Yüzarsife.
Selam Selam Yüzarsife.
Selam Bilge Yüzarsife. Selam Bilge Yüzarsife. Selam Yüzarsife.
Selam Bilge Yüzarsife.
Mısır halkının Rabbinin adıyla, Mısır ve Mısır halkını yaratan Allah'ın adıyla, bu büyük toplantıya katılmak suretiyle davetimi kabul ettiğiniz için hepinize minnettarım. Bu davetten maksadım sizden yardım istemektir. Yedi yıllık kıtlık için bir çare düşünmeliyiz. Ve sizlerin yardımı olmazsa kesinlikle kıtlığı kontrol altına almaya muvaffak olamayacağız. Kendi kararınızı kendiniz vermeniz için ben bütün gerçekleri sizinle paylaşacağım. Buğday stoklamak zorunda olduğumuzu biliyorsunuz.
E, bu da ne? Neler oluyor?
Sizden ihtiyaç fazlası buğdayınızı bedava olarak devlete vermenizi istesem kabul eder misiniz?
Veremeyeceğimiz çok açık.
Neden emeğimizi devlete verecekmişiz?
Ben kimseye bir avuç buğday bile vermem.
Eğer sen birine buğday verseydin zengin değil, bizim gibi fakir olurdun.
Açıktır ki yönetim ya buğdayınızı parayla satın alacak ki parası yok ya da toprak vererek alacak. Pekala. Biz ihtiyaç duyulan buğdayın bir kısmını toprak vererek temin edeceğiz. Ancak buğdayı saklayacak siloları hangi sermaye ile inşa edeceğiz? Çalışanların ve memurların maaşını nereden sağlayalım? Kendi toprakları üzerinde ziraat yapan çiftçilerden hangi birikimle buğday satın alalım?
Evet, sen söyle.
Lütfen söyler misiniz, devletin niçin birikimi ve parası yok?
Çünkü Mısır devleti büyük bir kıtlığın ortaya çıkacağını ve bunu kontrol altına almak için büyük sermayeye ihtiyaç duyacağını tahmin bile etmemişti. Hiç şüphesiz halkın desteği ve işbirliği dışında başka bir yol yoktur. Yardımınızla kendinizi yok etmekten kurtarmaya hazır mısınız?
Kendimizi kurtarmak için çaba göstermemiz gerekiyor.
Yardım etmek istiyoruz ama nasıl bunu bilmiyoruz.
Size bunun yolunu öğreteceğim. Bir, vergi muafiyeti. Bilindiği gibi zenginler ve durumu iyi olanlar gelirlerinin bir kısmını vergi olarak öderler. Biz bu vergilerin bir kısmından onları muaf tutacağız. Bir yıllık vergisini zamanından önce ödeyenleri biz daha sonra iki yıl vergiden muaf tutacağız. Şu anda yedi yıllık vergisini verenlerden biz on dört yıl vergi almayacağız.
Bu çok iyi. Ben vergimi peşin ödemeye hazırım.
Yedi yıl daha az vergi ödemek bizim lehimize.
Sorunlarımızı çözecek. Bu devletin de işine gelir.
İkinci yol da şudur. Önceki yöneticilerin zamanında olduğu gibi komşu ülkelere saldırıp onların servetlerini yağmalamak suretiyle buğday satın almak için gerekli sermayeyi temin etmektir. Açıktır ki halkın bu savaşlara katılması zorunludur.
Yani kıtlık bizi yok etmeden evvel savaşlara katılıp da yok mu olalım?
Pekala, pekala. Ben de savaş istemiyorum. Eğer siz de savaş istemiyorsanız, buğday harcamaları için gerekli parayı kendiniz temin edin. Buğday satın alınması için herkes kazancının beşte birini bu işe ayırmalı.
Savaşmak yerine gözümüzü kırpmadan kazancımızın beşte birini vermeye hazırız.
İnsanların ölmesinden, devletin hazinesi dolsun diye yapılan savaşlardan bıktık usandık artık. İstemiyoruz.
Yaşasın Yuzarsif!
Yaşasın Yuzarsif!
Yaşasın Yuzarsif!
Yaşasın Yuzarsif!
Mısır'ın bilgi azizi!
Mısır'ın bilge azizi!
Çok yaşa!
Yaşa! Çok yaşa!
Yaşa!
Yaşasın Yuzarsif!
Yaşasın Yuzarsif! Yaşasın Yuzarsif!
Yaşasın Yuzarsif!
Mısır'ın bilgi azizi!
Mısır'ın bilge azizi!
Yaşa!
Yaşa! Çok yaşa!
Çok yaşa!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.